Hmm, kaç tane jelibon göz var? Sizde bir sürü var, bende ise bir tane jelibon göz var. Ve bu hiç de komik değil. Bu hiç komik değil. Belki bir tane gözüm var ama yine de çok lezzetli. Sanırım Milo üzüldü. Sanırım şakam onu neşelendirecek. Umarım ona çok acımasız görünmez. Ama bence bu inanılmaz derecede komik. Mira bak ne yaptım. Çok acıtıyor. Aa, göz artık yok. Ne? Korkunç. Şunu benden uzak tut. Ne yapıyorsunuz? Ah, boğulacağım ben. Milo senin yüzünden Julie zarar gördü. Nefes alamıyor. Çok lezzetli. Ah, bu da ne böyle? İğrenç. Çılgın bir şakadan sonra lezzetli bir marmelat gözünü yemem tam da ihtiyacım olan şey.
Okay.
Aynen. Ben de çabucak yemeklerimi yemeyi çok istiyorum. Bakın ne kadar kocaman gözlerim var. Alex sen ne bekliyorsun? Şimdi gözlerini kendim yiyeceğim. Daha neler? Bir sürü lezzetli yemeğimle kendimle başa çıkabilirim. Belki sen benimle paylaşabilirsin. Öyleyse benimle de. Biz arkadaşız ama. Kızlar denemeyin bile. Yine de hiçbirinize hiçbir şey vermeyeceğim. Neler oluyor? Ben çok iyi görüyorum. Aa! Gözlü Alex. Neden herkeste bu kadar çok var? Bende ise sadece bir tane Twix çikolatası var. Umarım en azından çok lezzetlidir. Hey, ben senin çöp kutun değilim. Bana atma. Ne mızmızlanıyorsun? Küçük bir kız gibisin. Hmm. Çikolatayı birkaç lezzetli parçaya nasıl böleceğime dair bir fikrim var. Bir testere bu konuda bana yardımcı olacak. Umarım Alex yine ağlamaz. Al bakalım Twix. Önemli olan testerenle bizi incitme. Size ihtiyacım yok. Bu testere çikolata için tasarlandı. Hazır.
Ne kadar lezzetli. Hayatımın en lezzetli Twix'i. Benim de çikolata yeme sıram geldi. Ama önce ambalajlardan kurtulmam gerekiyor. Bunu yapmanın sihirli bir yolunu biliyorum. Şimdi yemeye başlayabiliriz. Lezzetli, baya güzel. Ama bir şey açıkça eksik. Çikolata mükemmel ne ile birleştiğini biliyor musunuz? Sütle. Ay, neden her şey üzerime geliyor? Bu ikili ne kadar lezzetli olduğunu hayal bile edemiyorum. Çikolatalı süt, Twix, gerçek bir çikolata cenneti. Çikolatanın bitmesini o kadar çok istemiyorum ki. Siz ne bakıyorsunuz? Alex, sen de yemeye başlamalısın.
Okay.
Ben de tam de harika bir fikir buldum. Sadece çikolatalar tabii lezzetli de ama sıkıcı. Onlardan büyük bir kule inşa etmek çok daha havalı. Bir tutkal olarak Nutella kullanacağım. Vay canına, Alex böyle bir kule dikebileceğini bilmiyorduk. Tabii fazlasını bile yapabilirim. Umarım bu kuleye bir rekor kırar. Onun hakkında herkesin öğrenmesini gerçekten çok istiyorum. Ama o çok iştah açıcı. Onu yememiz daha iyi olur. Siz ne yapıyorsunuz? Kulem neden titriyor? Onu mahvedeceksiniz. Aa! Oh. Alex, bizi affet. Sadece çikolatalar çok lezzetliydi. Sorun değil. Kask beni kurtardı. Ama yine de kule için üzüldüm.
Oh.
Vay canına, burada bir sürü cips var. Ve hepsi benim. Evet, çok fazla cipsiniz var. Bende ise çok küçük bir cips tanesi var. Onu iyice göremiyorum bile. Bunu sadece büyüteciyle yapabilirim.
Nice.
Örnek çok iştah açıcı görünüyor. Sanırım çok lezzetli bir şey aldım. Bunu deneysel deneyimlerde test etmeliyiz. Lezzetli. Ayrıca çok ama çok az bir şeydi. Alex, sıra sende. Nihayet. Ben de tam da acıkmıştım.
Oh.
Kim cipsleri böyle kapatır ki? Bu şekilde kimse onları açamaz. Burada fazladan yardım olmadan yapamazsınız.
Şimdi farklı bir konu. Şimdi size göstereceğim cipsleri nasıl yemeniz gerektiğini. Hop. Hazır. Lezzetli. Evet, cipsler tam anlamıyla havalı. Sonunda bu nefis yemeği yeme sırası bende. Hey, yeter artık ama başım ağrıdı. Üzgünüm ama yapabileceğim hiçbir şey yok. Cipsler çok lezzetli. Yeter artık. Kask beni kurtarıyor. Neredeyse darbeleri hiç hissetmiyorum ama ona nasıl dersini vereceğimi biliyorum. Bu cips kulesini bir arabayla yıkmak yeterlidir. Lezzetli ama çok ağır. Brokoli olmasın ya. Bana ne tür garip bir tohum verildi?
Oh.
Tadı iğrenç.
Hmm.
Ama sanırım onunla ne yapmam gerektiğini biliyorum. Eğer bir tanesini ekersem ve onunla ilgilenirsem kesinlikle çok lezzetli bir şeye dönüşecek. Sen ekiyorsun ama biz acı çekiyoruz. Sızlanmayı bırak. Neredeyse bitirdim. Büyüyene kadar ne kadar beklemem gerekecek? Siz ne bekliyorsunuz? Brokolinizle başa çıkmak için kesinlikle zamanınız olacak. Onlara bakmaktan bile midem bulanıyor. Ay, ağzımda sanki bir sokak kedisi geçti. Berbat kokuyor. Bunun acilen bir şeyle yıkanması gerekiyor. Dur. Tam da tohumları sulamak için suya ihtiyacım var.
What?
Çocuklar bir şeyler oluyor. Titriyor. Umarım bu güvenlidir. Julie kendine brokoli yetiştirdi. Evet, çok güzel. Şimdi onu yemen gerekecek. Yetiştirdim işte. Nasıl peki? Lezzetli oldu mu? Hayır, berbat.
Uh,
Ve yeter artık güldüğünüz. Mira, şimdi senin sıran. Hayır, bu brokolini yemek istemiyorum. Belki ondan kurtulabiliriz. Bakın, Mickey Mouse var orada. Nerede? Ne kadar safsınız. Şimdi tüm brokoliden kurtulmak için zamana ihtiyacım var.
Hmm.
Kıpırdama. En akıllısı sen misin düşünüyorsun? Alakası yok. Özellikle senin için tüm brokolini yakalayacağım. Bitirdim hepsini.
Hayır, attıkların. Ben de arkadaş olduğumuzu sanıyordum. Arkadaşlar birbirlerini kandırmazlar. Öyleyse afiyet olsun. Kızlar, bu kutuların arkasında ne saklanıyor? Öğretmen her şeyi anlatacak şimdi. Ee, merhaba. Anlamadınız mı? Ben sizin oyuncağınızı gösteriyordum. Barbie. Hadi bakalım neyle çizeceksiniz? Ah, öğrenemeyecek misiniz? Bekleyin. Durun bir dakika. Zamanı başlatıyorum. Başlayın. Ay, ilginç ne var orada acaba? Bir tane kalem mi? Tamam ya. Peki ya Emma'da? Vay canına, bir sürü rengarenk boya var. Seni yeneceğim. Hayır, hiç de bile. Aa, olamaz. Fırçam şimdi çöpte. Artık kullanamam. Teşekkürler Mary. Şimdi düşünmemiz gerekiyor. Aa, parmaklarım var. Onları mükemmel resim için kullanacağım. Vay canına, baksanıza ne kadar parlak ve güzel. Hmm, ama bir şeyler eksik. Aa, biliyorum. Tamamdır, dikkatlice. Ah, kalemle çizim yapmak ne kadar zor. Hey, kırıldı. Ah, ucunu açmam lazım. Ah, ne? Hadi tekrar bir de deneyelim. Ah, ne kadar da özledim Charles'i. O çok tatlı. Ah, hayır. Abartmışım, dalmışım ve kalemi mahvettim. Ama bir dakika, kalemin kabukları Barbie'min elbisesine benziyor. Her şey hazır. Ne? Olamaz, zaman bitiyor artık. Çizimimi bitirmek için bir dakikadan az zamanım var. O yüzden turbo hız moduna geçelim. Tamamdır. Hızlıca kafayı, vücudu, saçı, elleri unutmayalım. Ah, yetiştim. Hadi resimlerinizi gösterin genç bayanlar. Ama bu karalamalar da ne böyle, küçük çocuklar böyle kreşte resim yaparlar, korkunç. Marie, sende ne var? Baksanıza buraya. Vay canına, bravo, çok güzel ve orijinal, sen kazandın. Barbie'ni al bakalım. Yaşasın, benim bir Barbie'm var. Çok güzel, tıpkı benim gibi. Ha, hemen buraya gel. Sen benim kıymetlimsin. Aa, nasıl da güzelsin. Ama pis ellerini çek buradan. Benim Barbie'm. Baksanıza sizin için ne hazırladım. <laughs> İnandınız. Aslında sizin için bir köpeğim var. Baksanıza nasıl tatlı. Ay, bu köpeği en iyi çizene vereceğim. Zaman başladı. Peki neyle resim yapacağız? Ne? Bunlar boya kalemleri mi? Bu kadar mı? Keşke havalı bir şey olsa. Vay canına, kalemler. İşte bu. İçindeki sanatçı ortaya çıkıyor. Gelmiş geçmiş en iyi köpeği çizeceğim.
En baştan başlayacağım. Tamam, sevmedim. Tekrar yapacağım. Aa, bu çok kötü. Aa, hiçbir şey sevmedim. Bu da değil. Ay, üzgünüm Emma. Yaratıcı süreç çok zor. Aa, bir dakika, bildim. Elimi daire içine alabilirim ve bir köpek olacak. Evet, tam gereken. Hey Emma, kopya çekme. Boya kalemlerinle çiz. Çizeceğim işte. Senden daha iyi bir resim yapacağım. Aa, bir fikrim var. Elimden pastel boyayı kıracağım. Ve her şeyi kağıdın üzerine döküyorum ve köpeğin yüzünü çiziyorum. Hazır. Şimdi çizimini göreceğiz. Burnunun altında bir şey var. Ay, hayır Marie. O zaman bitti. Gösterin bakalım. Vay canına Marie, ne güzel bir köpek. Peki ya Emma? Emma yine kötü. Çok kötü. Utanmalısın. F alıyorsun. Aa, aslında ben çok utanıyorum. Hadi tatlı şey. Git yeni sahibine. Vay canına, nasıl da tatlı. Uy, bu kulaklara baksanıza, çok tatlı bir şey. Al şunu, al şunu, sen de göreceksin. Ay, burada mısınız? Pardon. Aa, o zaman işte yedi ödülünüz, bir oyun konsolü. Aa, sevindiniz galiba, mükemmel zaman başladı. Bakalım. Hey Marie, ben açmak istiyordum. Vay canına, oyun hamurum var. Fena değil. Bende ne var acaba? Vay canına, nasıl bir ilginç kurşun kalem. Ay, keskinmiş. Ha, anladım. Bu özel siyah kağıda çizilmesi gereken bir kalem. Bunu yapabilirim. Bense hızlı değil, aynı zamanda çok daha havalı yapacağım. Hayır, bu uzun süre alacak. O yüzden daha iyi bir fikrim var. Aa, ben bir şey yapmadım gerçekten. Aa, geçti. Aa, sadece susamıştım ve birazcık da yemek istemiştim. Oley, tam gereken. Aa, tamamdır. Telefonun kılıfını alıyoruz ve tüm oyun hamurunu buraya koyuyoruz ve böyle açıyoruz. Ondan sonra biraz detaylar ekleyeceğiz. Hazır. Sadece çıkaracağım ve ödül hazır. Ah, ben de göstermeye hazırım. Nasıl olmuş? Çok uğraştım. Uğraşman tabii iyi bir şeydir ama aslında fena olmadı. Emma, sende ne var? Vay canına, tıpkı gerçek gibi. Ödül kesinlikle Emma'ya gidiyor. Oley! Ah, ona veda ettiğim için üzgünüm. Çok teşekkür ederim öğretmenim. Bu hayatımın en güzel ödülü. Birlikte oynamak ister misin Marie? Hadi bakalım, al şu senin, şu da benim. Hey, seni burada da yeneceğim.
Kızlar, bunu bir süredir eritiyordum ama bu sizin yeni ödülünüz. Zaman başlıyor, o yüzden başlayın. Ah, ne yapacağım acaba? Vay canına, bir su püskürtücü ve boncuklar. Harika. Emma, temizlenmen gerekiyor. Hey, geç şunu. Kızlar durun. Şakalarınızdan bıktım artık. Tamam tamam durduk. Bakalım kutumda ne var? Vay canına, boyalar var. Gerçekten bir sanatçı kiti. Ha, çizime şimdiden başlayabilirim. Sarı toplar tam gereken. Şimdi ise beyaz. Ay, iyi gidiyorum. Ben de sarıyla başlayacağım ve güzel bir şey çizeceğim. Ay, hiç de güzel olmadı aslında. Aslında ikinci aşamaya geçiyoruz. Sarı boyayı böyle sıkıyoruz. Ve şimdi ise burada bir sakızım vardı. Ay, işte burada sakızım. Biraz çiğneyip esnetelim. Ah, iğrenç bir şey. Ama çizim seninkinden daha iyi olacak. Baloncuğu şişirdim bile. Harika, boyaya batırıyorum. Şimdi ise kağıda. Mükemmel, eşit bir daire. Aa, ve mükemmel olmuş. Marie, lollipop almayı hayal bile etme. Bu kesinlikle benim olacak. Kızlar, zaman bitti. Hadi gösterin. Bakalım ne yaptınız. Emma, aa, fena değil aslında. Aa, sende ne var Marie? Hmm, baksanıza işte benim şaheserim. Ah, hayır. Ah, bilmiyorum Marie, bir şeyler ters gitti. Ve tabii ki Emma kazandı. Ödülü alabilirsin. Ha, ben en iyisiyim, en iyisiyim. Aman tanrım, ne kadar ağır. Al bakalım. Vay canına. Dayanamıyorum, denemek istiyorum. Hmm, nefis. Üzülme Marie. Diğer taraftan yalayabilirsin. Of, küçük bir pizzam var. Benimse orta boy normal pizzam var. Güzel kokuyor. Kızlar, kocaman bir pizzam var. Onu nasıl yiyeceğim? Benle başlayalım. Hmm, pizzamı çabucak halledebilirim. Ama kesinlikle kirlenmeyeceğim. Birkaç ısırıklık pizza. Devam et anne. Aa, tabii. Sana baktım ve bana aklıma harika bir fikir geldi. Şimdi onu keseceğim. Ama sadece üçgen parçaları değil. Bu çok sıkıcı. Sarmal yapacağım. Baksanıza. Kimse böyle bir şey hiç yaptı mı? Tabii ki hayır. Benim özel yöntemim. Ve bu pizza yemenin çok hızlı bir yolu. Üçgenleri yemek artık ilginç değil. Gözlerinizin önünde pizza kayboldu. Benim de ilginç bir fikrim var. Bütün pizzaların parçalarını birbirinin üzerine yığacağım ve sonra bir pizza pastası olacak. Hazır. Tadabilir ve tadını çıkarabilirim.
Kızlar bayıldım pizzaya. İnanılmaz resmen. Ama çok doydum. Jill, bir fikrim var. Nancy hadi yapabilirsin. Hadi Nancy sen bir savaşçısın. Pes etme. Hadi hadi. Aa, evet ben savaşçıyım, yapabilirim. Yedim, yaptım. Evet Jill ona yardım etti. Nancy sen harikasın. Ay ne kadar da tatlı bir lollipop. Bende kocaman bir lollipop var. <laughs> Aynen. Siz büyük görmediniz. Baksanıza Jill, elinde ne tür bebek var. Bu bebek değil, bu benim küçük lollipopum. Küçük olmasına rağmen yine de lezzetli olacak. Nancy baksana, çok komik. Ne gülüyorsunuz ya? Neredeyse bitti. Ama ben şimdi tadını hissetmiştim. Neyse Nancy, senin sıran. Aa, seve seve. Hadi bakalım açalım. Çok kolay yaptık. Aa, en özür dilerim. Tamam, nerede kalmıştık? Hmm, ne kadar lezzetli. Acaba ne zaman bitecek? Sonsuz resmen. Hmm, bir fikrim var. Ne? Bardak mı? Evet. Ve şimdi onu kızartacağız. Kızlar, şimdi göreceksiniz. Ve işte lollipopum şimdi bardak içinde ve lezzetli içecek oldu. Tadına bakalım. Hmm, lollipop sıvı şeklinde çok daha lezzetli. Ama hızlıca bitti. Nancy dikkatli olabilir misin? Ya korkuyorum, endişeleniyorum. Ay, tamam, az kelime en çabuk lollipopunu ye. Aynen denemek istiyorum. Ay, çok ağır kızlar. Kaldıramıyorum. Yardım edin. Çek, çek, çek. Ah, yoruldum. Burada bir deve ihtiyacımız var veya harika bir fikrim var. Kızlar dikkat edin. Şu an lollipopu paramparça edeceğim. Birkaç vuruş daha ve kesinlikle bitecek. Az kaldı. Hadi ama. İşte bu. Lollipop hazır. Şimdi yiyebilirim. Planım işe yaradı. Tadına bakalım. Hmm, leziz. Bir tane daha istiyorum ve daha fazlasını istiyorum. Ah, burada çok az şey kaldı ama bunu da bitireceğiz. Ah, hayır. Dünyadaki en küçük kola şişesini aldım. Ve bende normal bir şişe var. Çok iyi. Buraya bakın. Bu dev bir kola şişesi. Vay canına Nancy. Bu şişe mi? O kadar küçük ki. Gülmeyi onu dinleme onu küçük şişem. Sen dünyanın en tatlı kolasısın. Yes!
Hmm, evet, nefis bir şey. Daha fazlasını istiyorum. Ne, bitti mi?
Okay.
Endişelenme Nancy, ben devam ederim. Şimdi senin tadına bakacağız kola. Aa, çok tatlısın.
Hmm.
İyi ya Jill. Ee, bunları nasıl yiyeceğim? Bunları çıkaramıyorum. Hayır, buraya gelin. Ha, evet. Hey, parmağım sıkıştı.
Okay.
Hadi sana yardım edeyim. Hadi çık oradan. Başaramadım Nancy. Her zamankinden daha kolay. Yağ ihtiyacımız olacak. Gel buraya parmak. Seni kurtaracağım. İşte böyle. Şimdi çıkarabilirsin. İşte bu. Devam edelim. Evet, devam et. Kolayca açıyoruz. Ay, çok ağır. Neden bu kadar kocaman ve ağır? Ama aynı zamanda süper lezzetli. Kızlar kıskanmayın. Bu muhteşem. Ee, aslında berbat görünüyor. Ne diyorsun? Evet, çok tatlıyım. Şimdi yalayacağım. Ve yine küçük çikolatam var. Bana bu da yeterli. Yaşasın. Kızlar, kocaman çikolatam var. Bakın ne kadar büyük. Aa, bir fikrim var. Küçük bir çikolata için küçük bir mutfak. Öncelikle güzelce böyle pişireceğim. İçine koyacağım. Tencereye aldım. Ve eriteceğim. Ve tabii ki süt ekleyeceğim. Açıyoruz ve eritiyoruz. Sıcak çikolata oldu. Küçük bir bardağa dökelim. Aa, o kadar tatlı ki yemek bile istemiyorum. Ama yine de nefis. Aa, bitti artık. Bitirdim çikolatamı. Sırada kim var? Aa, şimdi ben. Çikolatayı serbest bırakıyoruz ve ısırıyoruz. Ay, bu inanılmaz derecede lezzetli bir şey. Tamamdır, işim bitti. Ne bakıyorsunuz? Uzun zamandır çikolata yemedim. Özledim işte. Tamamdır. Nasıl yesem bu çikolatayı? Hmm, buldum. Kızlar yakından izleyin. İşte bu. Ne kadar iştah açıcı. Devam edelim. Bu devasa çikolatayı ezmek için tüm gücümü topladım. Neyse, sen resmen Hulk'sun. Evet, sadece çok güçlüyüm. Şimdi sanat eseri yapacağım. İşte çikolatalı ev. Harika bir şey ama tabii ki onu yiyeceğim.
Aa, ne kadar lezzetli. Ah, bir fikrim var. Bakın evdeyim. E, çatısı da fena değil aslında. Kızlar bana öyle bakmayın. Bu benim çikolatam. Hepsini kendim yiyeceğim. Aa, duvarlar çok ağır. Peki siz nasıl bir tada sahipsiniz? Hmm, çok az kaldı. Son dilim. Ve tamamdır. Yaşasın. Sonunda şanslıyım. Kocaman bir Oreo. Vay canına, gerçekten şanslı. Ama biz değiliz. Küçücük bir kurabiye aldım. Ama neyse, üzülmeyeceğim. Tadına bakacağım.
Oh, yes?
Aa, leziz. Bu arada sütüm var, içebilirim. Kızlar, hadi sizin için. Gerçekten fazla bol bol süt aldım ama duramıyorum. Çok lezzetli. Tamam, sıradaki kim? Neyse hadi. Aa, aynen evet. Şimdi ben. Hmm, tadı güzel galiba. Hmm. Evet, bayıldım. Hadi Oreo, dal sütün içine.
Duh.
Of ya hadi. Kaptan Oreo sütlü okyanusta kayboldu. Neyse sizi bulacağım. Ham. Oreo ne yapıyorsun orada? Aa, işte Kaptan Oreo geliyor. <laughs> Yine de seni yiyeceğim. Hadi koşamazsın benden, kaçamazsın. Ben bitirdim. Jill, sen kaldın. Evet, kesinlikle öyle. Bir bardak süt çok küçük ama yine de denemeye değer. Of hayır, olmuyor. <laughs> Jill, çok komiksin. Hmm. Ama neyse. Bir fikrim var. Sadece sütü Oreo'nun üzerine dökeceğim. Bu kadar. Tadına bakabiliriz. Kızlar, bu çok lezzetli. Ama en lezzetlisi o kreması. Baksana, tut şunu. Ah, ne kadar çok. Ha? Teşekkürler. Bayılıyorum Oreo'ya. Ne kadar lezzetli. Aa, bence bitti.